Selamlar.
Buyur kardeş.
Filtre kahve var mı?
Filtre kahve. Var neli olsun?
Latte içerdim normalde de. Koko loko moko. Hem short da değil bu sefer long olsun ya.
Moruk. Cheesecake de istiyor musun yanında?
Cheesecake.
He?
Mangolu lütfen.
Mangolu.
Ya köy hayatını sevmeye başladım ya. Alışmaya başladım. Böyle bir sıcaklık gelmeye başladı köye karşı falan. Güzel vallahi yani.
Sen neyin kafasını yaşıyorsun ha doktor? La bura Beypazarı'nın Oruçköy'ü. Kadıköy mü zannettin burayı? İçiyorsan Türk kahvesi var. 20 lira alayım. 15, 15. Şş. Doktor. 7 lira. Ha gel Basura iyi geliyor gel. Lan zaten gelişi 3 lira gel.